Çeşme on iki ay, Çeşme'nin turizmi on iki aya yayılacak demişti Başkan Ekrem Oran. Yaptığımız haberlerde dinliyorsunuz. Bunun için de çalışmalar, pandemiye rağmen çalışmalar yapmıştı Çeşme Belediye Başkanı. Çeşme on iki ay yaşayan bir şehir olacak demişti. İşte o çalışmalardan biri efendim. Çeşme Belediyesi tarafından bu yıl on ikincisi düzenlenecek olan Ege'nin enfes otları ve onlarla yapılan birbirinden güzel yemeklerinin yer aldığı Alaçatı Ot Festivali bu yıl yirmi yedi otuz Nisan tarihleri arasında kapılarını açıyor. yirmi yedi otuz Nisan tarihleri arasında kimselere randevu vermeyin. Programınızı da ona göre yapın. Çünkü Çeşme'de Alaçatı Ot Festivali marka değeri olarak Çeşme'yi İzmir'i aşmış vaziyette efendim. Türkiye'de yakın illerden Türkiye'de turlar düzenleniyor Alaçatı'ya günübirlik efendim Ot Festivali'ne. İşte yirmi yedi otuz Nisan tarihleri arasında Çeşme Belediyesi bu festivali bu yılda gerçekleştirecek. Hazırlıklar tamam. Başkan da zaten bir lansman toplantısıyla efendim tanıttı. Lansman toplantısında yaşadığımız felakette hayatını kaybedenlere rahmet dileyerek, geride kalanlara da acil şifalar dileyerek başladı konuşmasına. Depremde on bir ile etkileyen bu asrın felaketinde Çeşme'de misafir edilen depremzedelerle yirmi dört saat ilgilendiklerini anlattı. Her türlü ihtiyaç ve taleplerini yerine getirmeye çalışıyoruz dedi. Ama şimdi Ot Festivali'ni bu sebepten dolayı acılarımızı da bir nebze olsun sarabilmek adına yeniden doğuş temasıyla belirledik dedi başkan. E, lansman toplantısında e, konserler olacak. Ünlü sanatçılar gelecek bu arada, onu da belirtelim. Ve Alaçatı Ot Festivali'nde efendim birbirinden lezzetli yemekler yapılıp yarışmalar düzenlenecek.
İşte bu kadim kültürün bir parçası olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında, doğanın yeniden uyanışının mevsiminde on ikincisini düzenlediğimiz Alaçatı Ot Festivalimizin temasını yeniden doğuş olarak belirledik. Biz burada iyi günde, kötü günde hep birlikte anlayışıyla işimizi, aşımızı büyütmek için çalışan büyük bir aileyiz. Ve ilk günden itibaren her zaman her konuda sevginin kazanacağı inancıyla yol aldık.
Bu inançla hoşgörünün, dayanışmanın, bir arada yaşamanın en zengin örnekleriyle güzel gönüllü insanların kenti, yeryüzündeki cennet Çeşme'mizde yaralarımızı sarmak, umudu çoğaltmak için el ele vereceğiz. Yarımada'da da yetişen otlar, yerel lezzetler özelinde gerçekleştirdiğimiz otların rüzgarlı öyküsü Alaçatı Ot Festivalimizde bu yıl bir istisna yaparak standlarımızda Kahramanmaraş, Hatay, Gaziantep, Diyarbakır, Şanlıurfa, Osmaniye, Adana, Adıyaman, Malatya ve Kilis'in bölgesel lezzetlerine de yer vereceğiz. Depremin ilk dakikasından itibaren evleri hasar görmüş insanlarımız için evlerini, otellerini, gönlünün kapılarını ilk açan belediye olarak tüm imkanlarımızla yanlarında olmaya çalıştığımız depremzedelerimizi festivalimize ortak ediyoruz. Her yıl olduğu gibi bu yılda yarışmalar, standlar, sergiler, söyleşiler ve konserlerle zengin bir festival hazırladık. Değerli dostum Ayhan Sicimoğlu ve Tülin Onaner Hanım yine bizleri yalnız bırakmadılar. Geleneksel ot toplama ve en güzel yemek yarışmalarımızın sunuculuğunu da bu yılda gene Çağla Şikel yapacak. Her adımda nefis otlu yemeklerin kokusu Alaçatı'nın o meşhur rüzgarına karışacak. Gastronomik söyleşilerde zeytini konuşacağız. Zamanla dönüşen yemek kültürünü, mutfağımızın zenginliklerini konuşacağız. Sürdürülebilir, sağlıklı bir yaşamın ipuçlarından bahsedeceğiz. Alaçatı'nın tüm sokaklarından müzik tınıları duyulacak. yirmi yedi Nisan Perşembe akşamı açılış konserimizde Antakya Medeniyetler Korosu'nu konuk ediyoruz. iki bin yedi yılında farklılıklarımızın nasıl zenginliğe dönüştüğünü vurgulamak için kurulan, medeniyetler arası köprü kurarak Hatay'ın tanım, tanıtımına katkı sağlamaya çalışan Antakya Medeniyetler Korosu da depremde birçok üyelerini kaybettiler. Onlar da Anadolu coğrafyasının tüm renkleriyle bir gökkuşağı gibi güzelleştiğini, sen ben çatışması yerine biz olabilmenin nasıl mucizevi sonuçlar yarattığının muhteşem bir örneğini ortaya koyuyorlar.
yirmi sekiz Nisan Cuma akşamı müthiş yeteneğiyle Karsu konserimiz var. altı Şubat felaketini en derin şekilde yaşayan, birçok akrabasını kaybeden sanatçımız depremin hemen ardından memleketi Hatay için tüm imkanları seferber etmiş, Hollanda'da verdiği yardım konseriyle deprem bölgesine müthiş destekler sağlamıştı. Karsu gibi acının karşısında dimdik duran, yaraları sarmak için tüm kalbini ortaya koyan Cumhuriyet kadınlarımız yeniden doğuş için en büyük umudumuz. Duman grubu yirmi dokuz Nisan Cumartesi akşamı içimizdeki burukluğu dağıtacak. Güçlü müzikleriyle enerjimizi yükseltecek. Müziğin iyileştirici gücü yeniden doğuş için ruhumuzu harekete geçirecek. Mücadele devam ediyor. Hayata sımsıkı tutunmak, birbirimize sarılarak aydınlık yarınlara yürümek zorundayız. Birlikte el ele vererek iyileşeceğiz. Yüz yıl önce küllerinden doğan milletimiz, Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında elinde umut tohumları, dilinde zafer şarkıları ile omuz omuza yürüyecek. Yüz yıldır yüzümüz hep aydınlığa dönük. Çünkü atamıza sözümüz var. Hiçbir zaman karanlığa teslim olmayacağız. Tüm renkleriyle ışıl ışıl bir bahar geliyor. Kucağımızda demet demet sevgi çiçekleri, yüzümüzde umutlu bir gülümsemeyle baharı karşılayacağımız bu coşkuya ortak olmak için herkesi, siz dostlarımızı, otların rüzgarlı öyküsü, yeniden doğuşun şenliğine Alaçatı Ot Festivalimize bekliyoruz. Teşekkür ediyorum.
yirmi yedi Nisan Perşembe Antakya Medeniyetler Korosu.
Merhaba, bizler Antakya Medeniyetler Korosu olarak yirmi yedi Nisan'da Ot Festivali'nde Alaçatı'dayız. Depremzede olarak gelmiyoruz, yaraları birlikte sarmak için geliyoruz. Türkiye'nin en önemli festivalinde buluşmak üzere.
yirmi sekiz Nisan Cuma Karsu.
yirmi sekiz Nisan Çeşme Alaçatı'da Ot Festivali'nde bir konser vereceğim. Bildiğiniz gibi ben o tarafları çok çok severim. İnanılmaz çok heyecanlıyım. Çok güzel bir müzik listesi yaptık. Umarım orada Alaçatı'da Ot Festivali'nde yirmi sekiz Nisan'da görüşürüz.
yirmi dokuz Nisan Cumartesi Duman. otuz Nisan Pazar Altuğ Dilmaç ve Maya Eryüce ile Zamansız Şarkılar. Çağla Şikel'le bir klasik, en güzel ot yemekleri yarışması.
Bu yıl on ikincisi düzenlenen Alaçatı Ot Festivali'nde yine birlikteyiz. yirmi yedi otuz Nisan tarihleri arasında çok keyifli günler sizleri bekliyor. Birbirinden güzel otlarla yapılan yemekler, konserler, hep birlikte çok eğleneceğiz. Hepinizi bekliyoruz. on ikinci Alaçatı Ot Festivali'nde görüşmek üzere.
Baharla beraber otların yeniden doğuşunu, deprem bölgesine umut veren bir yeniden doğuşu, bir milletin yeniden küllerinden doğuşunun ikinci yüzyılını Alaçatı'da milyonlarla birlikte kutlayacağız. on ikinci Alaçatı Ot Festivali'ne bekliyoruz. Yeniden Doğuşum Festivali, Alaçatı Ot Festivali, yirmi yedi otuz Nisan iki bin yirmi üç.